Herkese merhaba arkadaşlar. Cevahir hem Baran'ın hem de Sabiha'nın zayıf yanının Dilan olduğunu öğrendi. Cevahir Sabiha'yı korkutarak ihanet etmesine engel olmak istedi. Dilan silah sesini duyunca Baran'ın adını haykırdı. Baran Dilan'ın sesini duyacak ve korkacak. Baran koşarak Dilan'ın yanına gelip sevdiği kadına sarılacak. Cevahir bu manzarayı izleyerek mutlu olacak. Tam bir psikopat bu Cevahir. Cevahir Baran'ın karşısında yenilgiye uğradığında öfkeden deliye dönmüştü. Ama gülerek iki yüzlü davranmaya devam etti. Umarım Baran kısa sürede gizli düşmanının Cevahir psikopatı olduğunu öğrenir. Baran yeni bir iş için çok sıkı şekilde çalışıyordu hatırlarsanız. Cevahir Baran'ın karşısına rakip olarak çıkmaktan korkacak. Cevahir bu nedenle Sabiha'yı kullanmak isteyecek. Cevahir Sabiha'nın Fırat ile işbirliği yapmasını ve Baran'ın şirketlerinde söz sahibi olmasını isteyecek. Cevahir Baran'a zarar vermek için kaleyi içten fethetmeleri gerektiğini söyleyecek. Cevahir'in son adımı ise Dilan'ı kullanarak Baran'ın sonunu getirmek olacak. Baran şu anda Dilan'a olan aşkı nedeniyle bazı şeyleri göremiyor. Baran Sabiha'yı araştırdığı gibi Cevahir hakkında da araştırma yapması lazım. Baran ve Dilan daha fazla acı çekmesin. Baran ve Dilan uzun zamandır bekledikleri tutku dolu ilk gecelerini artık yaşasınlar. Baran ve Dilan'ın mutluluğunu görmek isteyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Dilan, Sabiha'nın küçükken kaybettiği Dilan adında bir kızı olduğunu öğrendi. Dilan ve Sabiha'nın aslında anne kız oldukları yine ortaya çıkmadı. Bu olayın ortaya çıkması anlaşılan biraz daha uzun sürecek. Sabiha, Dilan'ın kendi kızı olduğunu bilmeden Baran ve Dilan'ın en mutlu gününü, düğün gününü mahvetti. Dilan ve Baran birbirlerini çılgınca arzuluyor. Ama her seferinde ya bir olay oluyor ya da Dilan utanıp uzaklaşıyor. Hanife Dilan'ı üzdüğünde Dilan teselliyi Sabiha'nın kollarında buldu. Ama diğer tarafta Baran, Dilan'a zarar veren birinin affetmeyeceğini söylüyor. Sabiha Baran'ı neredeyse öldürüyordu. Dilan kendisine yapılanı affetmiş olabilir. Ama Dilan Sabiha'nın Baran'ı öldürmeye çalıştığını unutması sizce çok kolay olmadı mı? Çünkü Dilan hala Sabiha'nın annesi olduğunu bilmiyor. Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.